Hı? Aa, ışıkları kim söndürdü? Yine beni korkutmaya gelir bu kuklalar kesin. Acaba bu kez nereden çıkacaklar? Her seferinde beni bulmayı baş... Aa! Bonnie ne yapıyorsun sen? Ödümü patlattın. Defol. Git yerinde kal. Ben çık demeden bir daha çıkma, tamam mı? Zaten makine de çalışmıyor. Freddy, güvenlik bana bağırdı. Ne? Kimse Bonnie'ye bağıramaz. Foxy, git korkut şu herifi. Ha, ne zaman gelecek bu elektrikler acaba? İmdat! Ee, sonunda mesaiyi bitirdik. Ee, evet. <laughs> ee, elindeki kan mı acaba?
Sen beni mi sorguluyorsun lan? Seni var ya burada parça pinçik ederim, anladın mı?
O ne be? Kapat kapat. Ah. Makineyi bozdum. Oh, oh. Hmm. Çok güzel. Şimdi de ses bozuldu.
Neredesin şahsiyetsiz güvenlik? Seni arıyorum.
Ne, ben buradayım da sen kimsin? Ya şimdi hap yuttum.
Her yerde seni arıyordum. Hemen seni öldürüp gideceğim. Daha çok işim var.
Ne oldu canım, tamam.
Bir gazoz almaya gidiyorum. Beş dakikaya seni öldürmeye gelirim.
<laughs> Ben de öyle diyordum zaten. Görüşürüz. Bye gerizekalı. Ha.
Balon boyu gördün mü?
Balon ne?
Benimle oynama güvenlik. O çocuk lazım bana. Nereye sakladın onu?
Ya ne bileyim abi, bana niye soruyorsun? Ee, Freddy arkanda.
Freddy?
Merhaba.
Ne haber Freddy?
Ne haber şişko? Merhaba uyuz güvenlikçi.
Freddy konuşma şununla. Adam cibiliyetsizin teki.
Cibiliyetsiz mi?
Freddy bak balon boyu etrafta göremiyorum. O çocuk bana lazım. Nerede olduğunu biliyor musun? Ne? Bugün onun doğum günü.
Ne diyorsun?
Evet, pasta aldık o kadar. Parti yapacağız daha bir sürü işimiz var.
Sen merak etme, ben onu bulurum.
Freddy sakın onu bulmadan gelme. Evet, şimdi sana ne yapıyorduk?
Dostum konuşarak halletsek.
Yeter artık, şimdi yanına geliyorum. O değil de nereden gidiyorduk? Sağdan mı soldan mı?
Bu iş sandığımdan daha kolaymış be. Ne? Sen de kimsin be?
Ne haber lan tarhanacı?
Oo, parti için ayarladığım kızlar geldi galiba. Erken geldiniz lan. Ah! Oh, ah!
Bak bunun adı Levye. Sağ ol Foxy.
Foxy neyin kafası bu?
Adam lafa tuttu beni ya.
Şşş, Springtrap.
Ne?
Duyuyor musun?
Ya başlarım böyle işin içine ya.